Merhaba, bugünkü konumuz modern Türk şiirinin, hani derler ya, temel taşlarından, hatta bence mimarlarından biri Yahya Kemal Beyatlı. Gelin onun kelimelerle bir medeniyeti, bir kimliği nasıl yeniden inşa ettiğini anlamak için bu eşsiz dünyaya birlikte bir dalalım. İşte bu, Yahya Kemal'in bütün hayatını ve sanatını adadığı o büyük soru. Aslında onun bütün hikayesi bu sorunun cevabını arayan bir yolculuktan ibaret. Her şey, bir imparatorluğun artık son demlerinde Balkanlarda, Üsküp'te başlıyor. Onun yolculuğunu ve o meşhur büyük sentezi anlayabilmemiz için önce doğduğu topraklara, o çalkantılı zamana bakmamız şart. Bu zaman çizelgesi gerçekten çok çarpıcı, değil mi? Düşünsenize, bir Osmanlı vatandaşı olarak doğuyor ve bir Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak hayata veda ediyor. Sadece bu bile tek bir ömre ne kadar devasa bir dönüşümün, nasıl bir tarihin sığdığını gözler önüne seriyor. Gençliği, imparatorluğun en hareketli, en sancılı şehirlerinde, yani o büyük fırtınanın tam ortasında şekilleniyor. Bu tecrübe, onun kimliğinin ve sanatının da temel taşlarını döşüyor aslında. Ve sonra, onun bütün ufkunu değiştirecek o yolculuk başlıyor, Paris yılları. Paris onun için sadece bir şehir değil, yepyeni bir entelektüel evrenin kapısı oluyor. Aldığı resmi eğitimin çok ötesinde asıl devrimi kendi içinde, ruhunda yaşıyor. Fransız şairlerin o sembollerle örülü dizeleri onun şiire bakışını kökünden sarsıyor ve ona bambaşka bir yol gösteriyor. İşte bu tablo, onun sanatının adeta genetik kodunu gösteriyor bize. Bir yanda köklerini aldığı bin yıllık divan şiiri geleneği, Aruz'un o eşsiz musikisi, diğer yanda ise Paris'te tanıştığı modern Batı şiirinin derinliği ve imgelerle dolu dünyası. Onun bütün meselesi bu iki okyanusu birleştirmekti. Karşılaştığı zorluk tam olarak buydu. Ve bu hiç de kolay bir iş değildi. Adeta imkansızı başarmak gibi bir şeydi. Peki bunu nasıl yapacaktı? O mükemmel dengeyi nasıl kuracaktı? İşte şimdi bu entelektüel arayışın sonucuna geliyoruz. Yani onun o eşsiz, o kusursuz şiir dilini nasıl yarattığına. Onun benimsediği akım saf şiirdi. Buradaki amaç bir ideoloji yaymak değil, kelimelerle adeta bir müzik besteler gibi en kusursuz sesi, en mükemmel biçimi yakalamaktı. Yani şiir bir propaganda aracı değil, kendi kendinin amacı olmalıydı. Peki bu sentez pratikte neye benziyordu? İşte formülü bu. Temel olarak geleneksel aruz ölçüsünü alıyor ama onu divan şiirinin ağır kalıplarına hapsetmiyor. Bu klasik musikiyi Fransız sembolistlerin modern imgeleriyle ve duyarlılığıyla harmanlıyor. Ve hepsini pürüzsüz, yaşayan, akıp giden bir İstanbul Türkçesiyle sunuyor. Mesela o meşhur dizeyi düşünün. Artık demir almak günü gelmişse zamandan. Bakın, aruzun o akıcı ritmi var ama zamandan demir almak gibi modern ve çarpıcı bir imge var. İşte bu Yahya Kemal sentezinin ta kendisi.
Sonuç gerçekten de benzersizdi. Az önceki örnekte olduğu gibi onun şiirini okuduğunuzda hem yüzlerce yıllık bir medeniyetin o oturmuş derin yankısını duyuyorsunuz, hem de yepyeni bir çağın taptaze nefesini aynı anda hissediyorsunuz. Peki bu mükemmel formla işlediği konular, o büyük temalar neydi? Şimdi Yahya Kemal'in şiir evreninin kapılarını biraz daha aralayalım bakalım. Elbette ilk sırada onun büyük aşkı İstanbul var. Ama Yahya Kemal için İstanbul sadece bir şehir değil, yaşayan, nefes alan bir medeniyetin, bir tarihin ve bir ruhun ta kendisi. İkinci büyük teması Osmanlı tarihiydi. Ama o, geçmişe öyle boş bir nostaljiyle değil, milli kimliğin ve kültürün beslendiği o kökleri bulmak için, o kaynaktan güç almak için bakıyordu. Ve tabii ki her büyük şair gibi aşkın, ölümün, sonsuzluğun ve doğanın o ebedi güzelliklerini de en zarif, en rafine şekilde dizelerine taşıdı. Aslında bu liste onun bütün dünyasını tek bir karede özetliyor. İstanbul'dan tarihe, kültürden aşka, musikiden ölüme kadar tüm bu temalar onun eserlerinde bir bütün oluşturarak o eşsiz Yahya Kemal sesini meydana getiriyor. Şimdi de onun ardında bıraktığı o somut mirasa, yani eserlerine ve toplumsal etkisine biraz daha yakından bakalım. Bu tablo onun ne kadar üretken ve çok yönlü olduğunu gösteriyor. O sadece büyük bir şair değil, aynı zamanda nesirde de bir zirveydi. Özellikle Aziz İstanbul gibi kült bir esere imza atmış, usta bir deneme yazarı ve hatırat ustasıydı. Ama Yahya Kemal sadece bir edebiyatçı değildi. O aynı zamanda bir fikir insanıydı, bir devlet adamıydı. Hayatı boyunca öğretmenlikten elçiliğe kadar pek çok önemli görev üstlenerek ülkesine hizmet etti ve fikirleriyle bir nesli derinden etkiledi. İşte bu, bu rakam onun sanat felsefesini tek başına özetleyen en güçlü kanıt. Ok şiiri dışında bütün şiirlerini aruzla yazması bir takıntı değildi, bu bilinçli bir tercihti. Bu, eskiye ne kadar bağlı olduğunun ve modernliği o sağlam temel üzerinden nasıl yükselttiğinin en net göstergesi. Yahya Kemal'in mirası bize tam da bu soruyu sorduruyor aslında. O, bir şehrin, bir medeniyetin hafızasını tazeleyerek geleceğe taşıdı. Ve onun dizeleri, o fısıltının bugünkü en canlı, en berrak yankısıdır belki de.